Önüme Sylas çıkacak. Çıktı bile. Kardeş eski ben yok. Eski ben yok. Shaco senin var ya, soldaki misin lan? Kesin sağdaki. İkisini bir kestim. Kopyayı kesip gerçeğini kestim. Sen gel buraya. Sen gel, penta atıyorum beyler. Kışkırtmayı yerse penta. Penta.
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün nocturne oynuyoruz ama farklı bir şekilde. Bu cam muhabbet sardı beni. dört videodur falan yapıyorum. Hem çok güçlüyüz hem hasar da vuruyoruz. Devam edeceğim bakalım. Sizce nasıl devam edeyim mi? Bilemedim. Fikrinizi yazarsanız, aklınızda farklı şeyler de varsa onları da yapabiliriz. Şimdi karşı ormancımız Karasat Shaco. Nocturne'le can muhabbeti nasıl olur bilmiyorum. Bilmediğim için aldım. İnşallah güzel olur. Zaten kötü olmuşsa izlemezsiniz bu videoyu. Çünkü böyle bir video var olmamıştır. Demek ki iyi ki yapmışım. Kırmızıyı aldık. Rünlerden bu arada hızlı vurma zımbırtısını girdim. Bakayım. Aynen onu girmişim. Bir de yaklaşıyorum. Always ready die. Ne diyor? Ben diyor ölmeye hazırım diyor. Mu? Öyle mi diyor? Ne diyor? Oha. Şimdi ben buna flash atsam o da atacak. E'si gelecek. Of, çok kötü oldu bu. Aha. Ama öyle hatalar yaparsa. Shaco. Shaco. Ih lan. Şöyle gider gibi yapıp. Aha. Aha. Ölümüne geldi. Kendi geldi. Bilerek ileri doğru yürüyorum ki flash atarsa mesafemden çıkamasın diye. Şuraya itelim. Kendi kaşındı abi. Yapacak bir şey yok. Aha, ışından atıp geliyor bir de. Tamam, temizledim ben burayı. Gül senin gülün. Eyvah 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 eyvah. Botta bir şeyler oluyor. Vallahi gitmem lazım. Şunu aldım, geliyorum hayatım. Tamam. Bu bana kaldı. iki level ama şu an üç olacak. Orası birazcık kötü. Selam bebek. Ben kelebek. Dediğim gibi ileri yürüyoruz. Şimdi kaçıyor. Flash atsa bile artık çok geç. Kırmızı var çünkü. Sağlam vuruyoruz ha. Şurayı da alalım çaktırmadan. Tamam. X-Pex'tir, para vermesin. Baba girmiyorum ormana, buna geliyorum. Çünkü bu adam agresif. İzliyoruz. Elektriği de vurdu. Canman da kalmadı. Şimdi skill'i gelecek, tekrar da alacak. Ben de ona arkadan geliyorum. üç, iki, bir derken Shaco geldi. Hayır. Oo, süpersin. Tamam, benimsin artık. Seni de bağlayalım. Bakalım nereye kaçabileceksin. Kaçama, kaçama, süper. Son anda Lissandra vurdu diye öldü. Kanka daha ucuza R P alacaksın ama güvenilir sistem bulamıyorsun. Neden mi hesap nokta com nokta tr? Tolunay Ören'den tutun bana kadar Türkiye'nin en güvenilir kişileri bu sitede görüyorsunuz. Bayağı ünlü yayıncılar var, işin esprisindeyim. Haftalık binlerce R P, V P, bir sürü oyunun çekilişi var. Tek tıkla katılabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz. Onun dışında R P almak isterseniz de R P'ler burada, yüz altmış R P bile alabiliyorsunuz. Minimumdan maksimuma kadar tüm linkler açıklama yorumda. Oradan kayıt olabilirsiniz. Al Lissandra bunu, ötekileri itelim. Al adamsın. İt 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 it. Manan yok, gitmemiz lazım. Sen de adamsın. Al al. Tamam, mis gibi. Şuradaki totemi alalım. Kayaları alacağım. Sonra döneceğim. üç bin para. Aslında bunu da yapabilirim. Dönmeden bir iki tur daha bir şey deneyeceğim.
O ne lan? Oğlum Sylas'ın Q'sunun burada ne işi var? What? Bana sinirlendin mi kanka, ne oldu? Bu ne yapar? Lissandra görsene şunu. Bir yandan da kurt şeyi almaya çalışıyorum. Alacağım da. Aha yukarıya attı, attı yukarıya atmaya çalıştı. Tut lan. <coughs> Yardım. Tut tut tut. Ulti multi at, bir şeyler at. Dur lan Q atayım ben de hızlanayım. Lan vursana şuna lan. Vay ananı arvadını ya. Ulan muhabbete bak ya. Neyse Gromp'u alalım. Bot geberdi. Lanet olsun adamım. Derdinize çare bulacağım. Merak etmeyin. Of. Bu ne yapar? Bu ne yapar? Lissandra, Lissandra gel gel. Abi, abi it burayı it. İt, it neredeydi? İt. İt nerede? Ha burada. İttir ittir. Ay kafana sıçayım. Ultimi at dedik sana. İttir dedik sana. Tamam. E, senin için e, Allah belanı vermeye. Aa asist aldım, okey. Vuramadı sandım biliyor musun ben? Ama item bitmiyor abi. yüz gold lazım ya. Plate alak. Shaco gelirse biteriz. Buradan alabilir miyiz? Tamam döndüm döndüm döndüm. Şunu da alayım döneyim. Şu an çok büyük kumar oynuyoruz. Şuradan kaçalım hemen. Lan çık lan. Çık. Al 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 plate al. Ölürsek de ikimiz ölürüz. Tamam adam ejderde. Güzel. Bir plate daha. Sylas gelebilir. O adam kayalarıma kadar geldiyse buraya da gelebilir. Çünkü tamam bottaymış o da. Kaç. Kaç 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 kaç. Süpersin. Yapma işte şunu da bırak da gidek da. Allah Allah. Tamam. Lissandra'ya çöktüler. Lissandra geçmiş olsun diyebilir miyiz? E, güzel birebir. Şimdi şunu kasmaya başlayalım. Şimdi abi botta bir kapışma var. Bir dakika. Caitlyn'in canı kalmadı. Ben buna gelirim. Birazcık vursanıza be. Oğlum aha. Lan başka bir şey isteyeceğimişim yemin ederim. Uy. Lan oğlum tam ben giriş yapacağım. Ya anasını satayım, elimizde bu kaldı ya. Elimize vereyim o zaman. Elimize vereyim. Niye alıyorsun? Niye alıyorsun? Ultinin mesafesi çok kısa ya. Adam zaten gördü beni bir yerden sonra. Canın sağ olsun Pyke. Oo, Jhin'i nasıl kestin lan? O ne yapar? Dur dur dur, manası yok. Aha Erik yedi. Oo burası sıkıntı. Bura var ya. Burada fena şeyler olacak. Yapıştır ultiyi. O da kendine ulti atabilir. Abuna vurak yeni çıktı şeyden. Yeni çıktı baba. Hangisi lan? Soldaki mi sağdaki mi? Vuruyorum ama ananı satayım ya. Buna vururum. Sıkıntı yok. Eyvahlar olsun. Lan bir doğruyu seçememiz nelere sebebiyet veriyor şu an. Potu içmeye çalışıyorum. Potu içemiyoruz. Dur. Dur onu kesebilirim. Bak şimdi hareketi kes benim. Yapma be. Q atıp E atıp yanıma gelmesini temenni ettim. Keseceğim arkadakileri, izliyor musun? Dur. Sen de dur. Dur aslanım.
Yapma. Yapma. Hadi be. Biraz daha erken gelebilse. İndirirseniz Word abi. Süpersin be. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Ayakkabıyı şöyle alalım. Bunu alıyoruz. Devam. Bota gitmem lazım. Ultimi kullanayım. Oy, helal olsun lan. Helal olsun, iyiydi. Şimdi sen devam etsene moruk. Az kaldı, geliyorum. Temizle o farmları, süpersin. Uçacağım uçacağım. Buraya yanaşayım. Ölüm geliyor. üç, iki, bir. Bay bay. Bay bay sana ben hiç uğramadım say. Hemen burayı da temizleyelim. Hop aldık, ormana dönüyoruz. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa şu an bir duralım. Videoyu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Çok önemli ve yorumu sola kaydırarak hype atabiliyorsunuz. Abone de olmayı unutmayın. Teşekkürler. Tam gaz devam ediyoruz. Oo, Ornn seriye bağladı. Sylas kurtları indirdi. Aa, ikinci item var mı değildi lan, ben bunu alacaktım ya. Bak unuttum. Neyse ona döneriz, sıkıntı yok. Parçası var mı? Tamam, parçasını almış. Şimdi kurtları aldım. Tekrar bota doğru yanaşıyorum. Botta çünkü bir agresif. Şu an kapışmaya girdiler hatta. Kızlar iyi misiniz? Oo. Hadi Vayne, helalsin Vayne. Ama onu öleceksin. Ananı satarım. Dur lan, adamı öldürtme lan. Lan Gundi. Aa, bana kaldı. Allah Allah. İyi hasardan saydı ha. Lan yardım et lan. Al bunu al. Allah para gelsin. Tamam dönelim şimdi. Hemen bunu çıkalım. Döndük. Time out'ı aldık. Ayakkabı bekleme süresi yok. Saldırı alacağım. Şimdi baba benim ulti atacağım tek yer bot lane. Yani mid'i zaten gank atabiliyoruz. Botu da bu şekilde düşürürüm. Mid gebermiş. Şurayı itelim hemen. Abi para vermiyor minyonlar ya. Bir büyük farm veriyor. Onu da kaçırmaz inşallah. Tamam. Aha. Bizim eleman buradan çıktı. Bizde var üç K can. Kızlar gelebilirim. Kapışın kapışın kapışın. Bunu alıyorum yalandan. Aha aha süpersin be. Süpersin be. Süpersin be. Tamam, istediğimi yaptı adam. Vur. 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 Bunu da ben alayım, adamsın. Tertemiz. Kardeş jungle diff işte, ona göre oynayacaksın. Beni görmeden girmeyeceksin adamlara. Onun da taktiği budur. O da biraz sıkıntılı tabii. Sen ne yapıyorsun kız? Oy. Ultim var mı? Var ama nerede? Nerede? Basılmıyor ulti. Bunu yakalayabilir miyiz? Şeye doğru kaçıyor. Shaco'ya doğru kaçıyor. Bunu bilmeyen yok ama yakalayabilir miyiz? Kaç kaç. Kaç anam kaç. E buradan gidiyorsun, görmüyoruz mu? Görmüyoruz mu? Bir tane düz vurayım bari ya. Tamam. Nasus mu geliyor? Gelsin abi, bırak gelsin abi. Ya dur. Bir tane koy yamuldu adam, anasını satayım. Ben bunlarla iki ve bir atarım da. Nasus gelmediği sürece. Dur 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 dur. Sakin ol. Oğlum sakin ol. Güçlüyüm. Lan bir çık. Aaaa! Come on. Ya kardeş altı üstü bir kere öldüm, tamam hata yaptım, çok zorladım, farkındayım. Ama kardeş bir kere öldük, daha otuz dakika buradayık. Yardım ettim o kadar, ayıp değil mi? Tamam olabilir, zorladım, my bad, benim hatam. on dört tane iyilik yapmışım, bir tane kötülüğümde beni niye şey yapıyorsun? Beni niye şey yapıyorsun?
Arkaya vuralım. Ah lan. Flash atacaktım olmadı. Kardeş oha. Tamam parasını aldık okey. Sen ne yapıyorsun lan? Oo, bota mı geliyor? Bir dakika. Bota gidiyor daha da. Lan ne güzel buraya geliyormuş. Son anda vazgeçtik. Vazgeçirdik arkadan. Lan, şunu tutun lan. Şunu tut lan, tut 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 tut. Ben çok güçlüyüm. Sıkıntı yok. Anasını satayım. Şimdi sıkıntı var. Farkındayım. Farkındayım. Sokacağım şimdi şakona ya. Tamam kaç. Tamam kaç. Kaç. Sıkıntı büyük şu an. Kaçın abi. Şako şunu verebilir misin? Teşekkür ediyorum. Lissandra geliyor. Ben bende cam var oğlum. Rahatta kalsanıza. Bir daha alayım. Bu fake fake. Fake lan fake yapmayın. Ben şuradan canı doldurayım geleyim. Tamam. Aa gerçeği de geliyor. Oo gerçeği geberdi. Enayiye bak. Of. Tamam sakin olun. Köşeye sıkışın bekleyin. Vayne'cim sana elveda diyoruz. Şimdi baskı. Şimdi baskı tekrar. Verin baskıyı. Oba. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay sokacağım senin şeyine ha şimdi. Dayı birini tutsak. Bunu tutalım. Anasını satarım sonra. Tak. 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 Vur. Vur öleceğiz yoksa vur. Adamsın lan sen. Sen adamsın lan. Can kasmanın olayı budur. Erimiyoruz abi. Zabı dört mermisi var. Sabaha kadar mermi vursun bana. Burada yarım saat birbirimizin yüzüne bakacağız ya. Sen nasıl küfür edebiliyorsun? Benim var mı almam lazım. Can da olmuyor. Hadi dağ ejderini de alalım. Pike Ping dedi. Dağ ejderi hanemizde hayırlı olsun. Şimdi on bir level olduk. Bunu buna çeviriyoruz. Ulti atab... Allah belanı vermiyor. Korktum lan. Hangisinde? Bunda. Bir W. Ay sokam ya. Bak bu canımı sıktı işte. Denin ultisi öldürdü beni resmen. Öldür lan şunu lan, öldür lan, anasını satayım. Okey. Bu da güzel. Tamam intikam alındı. Şunu iptal edip bir ayakkabıyı güçlendireceğim. Şöyle yapacağım. Uzak görüş totemini de aldık. Orunun içinden geçmişler. Kule gider mi? Ben yaklaşıyorum. Bunun manası yok. Yaklaşabilirsem. seksen manası var. üç kere Q atabilir. yirmiden hesaplarsak. Devam eder mi? Ben kesebilir miyim bunu? Kaçacağım mı lan hemen? Hemen kaçmak yok. Oynayacağız bebeğim. Oynayacağız hayatım. Tamam manan da kalmadı. Önündeyim, arkandayım. Sağın. Oğlum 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 benim karaktere bak. Kim lan o gelen? Kim Sylas? Gel anasını satayım hadi. Gel aslanım gel. Oo. <laughs> Lan madem geldin niye kaçıyorsun? Ha? Ha? Sen seni kule altında öldürtmezsem adamın gün değil benim. Vurmuyor vurmuyor. Ona vur ona vur ona vur ona vur. Ona vur ona vur ona vur. Anasını satayım bana vurmayın ona vurun on. İpneliğiyle sattım ha biliyor musun? Niye? Sövmeyecekti abi.
İnşallah bakayım fark etmiştir. Abi sen hayırdır lan? Nereye gittin? Burada bir yerde dur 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 onu yakalayacağım. Ha, kule altına geri gitmiş beyler, kulenin canı biraz var. Ama Lissandra'mız var ama ultisi. Aha. Burada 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 bunu yeriz inşallah gerçeğidir. Bunu ona öldü lan. Of. Lan Nasus gelmiş. Ne ara geldin ya? Ne ara geldin? Şunu pasifini alayım bari. Kaç. Kaç o günüm. Kaç. Yapma lan onu, yapmasaydın lan kışkıracaktı adam. Dayı kaçacağız, nah kaçarız biliyor musun buradan? Yavaşlatmayı bir atarsa nah kaçarız buradan. Kaç kaç W basa basa kaçayım. Sen adamın dibisin ya. Beni bıraktı. Git dedi, kurtar dedi kendini. Kaçarsan helal olsun. Helal olsun lan. Eyvallah. Helal olsun. Vallahi helal olsun, döndük biz de. O çaldığın kill var ya. Helal hoş olsun kardeşim burada ilk. İşte bir böyleleri var. Bir de onun gibileri var. Şimdi benim kurt bitti. Kırmızıyı aldık. Karakter coşuyor. Ee, bir yere ulti atmamız lazım. Şako olmaz. Şako bu olur ama. Dayanabilir mi? Oo, oha dört kişi burada ne yapıyorsunuz oğlum? Birbirini mi lan ha? Şunu bir önceden indirelim hızlıca. Aha. Aha. Ton don. Ölüsünü dirisini keserim ulan. Sen gel. Sen olmazsın. Sen olmazsın. Evet. Sıçtık batırdık arkadaşlar. Ama yaklaşamıyorum. Yaklaşamazdım. Nasus'tan ama Nasus'ta da bir şey yok ki. İndir oğlum lan. Baba yaklaştırmıyor da. Vur. Alırsın onu, süpersin. Döndüm ben, var mı o bitirdim. Şako oralarda bir yerde ölmüş. Ölmüş lan. İyi. Bunun manası kalmadı. Hay. Ben olsam ulti atarım. Ultin yok. Var. Şimdi ikinci ejderi alıyoruz. Aldık. Tamam, kaç. Ayakkabıyı bitireceğiz. Şimdi ben gideyim vadiye çökeyim diyecektim de olmadı. Benim can bir fullensin. Gençler arkalarından geliyordum ki gelemiyordum. Tekrar arkalarından geliyorum. Sürpriz. Aha. Aha. Tamam bu. Oo. Ne oldu ona? Sana ne olmuş yüzüne? Vur lan, vur lan ona, ah be. Tutsaydı belki. Beyler ben on altı oldum. Olamadım. Bir tane kaya lazım ama bunlar arkadan geliyorum. Sıkıntı yok. Kızlar aha stun atmışlar elemana. Dayıcım sen ne yaparsın? Sen gel buraya sen. Seni bir yiyelim. Seni bir yiyelim, kaç. Kaçırtmaya gir. Aha. Bu gitti. Sağda biri vardı. Buna vurun. Sen bana vurma, bende can var oğlum. Ben ölmem kolay kolay. Şimdi vurun. Kışkırtabilir miyim seni? Tamam. Azıcık sağ sol yapayım etrafında. Öl ulan artık. Öyle lan. Pyke da bana bıraktı gitti ha. Hasar yetmiyor. Hasarımız güzel ama ne yapacağız bu yüzden? Önce parayı alalım şuradaki. Eğer F F vermezlerse şeyi alacağım. Hemen bunu çekiyorum. Şuradan parayı biriktirelim. Para yetmiyor. iki yüz gold daha lazım. Canı A D'ye dönüştüren zımbırtıyı alacağım. Kızlar ultim var, oraya gelebilirim. Merak etmeyin, ben varım. Aha.
Sen ne yapan lan? Ha? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapan şimdi? Şimdi vurun beyler buna. Aa, içinden geçtim bunun. Buraya gitti, buraya gitti. Yukarı, yukarıdan, yukarıdan gitti. Aşağı geri kaçmış, geri kaçmış. Baktı gidemiyor. Yakalayın beyler. Şu, şu, şu. Allah. Bunu şuna kasayım, yük alayım. Kaçın şimdi. Yükü verdi inşallah. Tutun baba, tutun, tutun, tutun. Ne yapacak? Bir anda geri dönecek biliyor musun? Tam olduğum yere. Dönmedi. Aşağıdan kaçmaya çalışıyor. Oğlum peşindeyim lan. Lan peşindeyim lan. Nereye kadar kaçabileceksin? Ha? Tamam burada, burada. Oraya gider gibi yaptı burada. Allah Allah. Bu çocuk da bir de manyak. Bir garip oynuyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Burada. Tak. Gördün mü? Çözdük baba bu işi. Haydıram sağ olsun. Şimdi benim item de bitti. Ulti var. Beklesene. Allah belanı. Allah'tan bekledik ha. Evet. Kuleyi biz tanklıyoruz. Kaç. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç ulan. Şu kuleden çıkmam lazım benim acil. Can manak getire. Şunu bir tane vurayım. Adamsın lan sen Pyke. Tamam, problem yok. Canı basalım. Parayı basalım. dört buçuk K para oldu. Benim dönmem lazım artık. Ama şuraya alırsam altı K yaparım o parayı. Koş ogün, koş ogün. Al kuleyi. Ama beş K oldu para. Evet, bu video manyak bir yere gidiyor. Dönüyorum. Şimdi beş K parayla şunu aldık, tamam mı? Sonra aksiyon tılsımını çekelim. Bu çarın olmazsa olmazı. Şu an ultim altmış üç saniye. Burada bir kapışma var. dört, üç, ultim geliyor. iki, bir. Kardeşim seni yalnız bırakmayacağım. Geldim. Şu şakoya. Of lan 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 öldürün lan şunu. Çarp marp atacağım kafasına da. Bir görebilirsem. Şuna vurayım. Allah, çiçekten vurdum ona. Kuştan adama vurmaya çalıştım. Bir yetişebilir miyim? Tamam, bu kadar ya. Okey. Tutun, tutamadınız. Aha. Çok içeri girdi. Çok içeri girdi. Yalan olur o. Bu da öldü lan. Oo, teşekkür ediyorum. Oruncum itemi yükseltti. Ha, daha fazla can veriyor. Güzel. Oğlum onu şunu yükseltseydin ya Gundi. Benim bire koymam lazım sanırım da. Aktifini bunu kullanıyorum. Bir şeyler oluyor burada. Ne oluyor? Aha. Aha. Bu, bu sanıyor ki beni kesebilecek. Dayı öyle bir şey yok. Dayı bak, kule bile tanklarım sana. Anasını satayım. Şimdi işler değişebilir bir tık. Bir tık değişebilir ama sizi satmam beyler. Satmam. Vurun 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 vurun. Allah be. I'm sorry bebeğim, kaç kaç. O kadar da tank değilim. Bir canı doldurayım, hemen geleceğim oraya. Bak şimdi bak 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 bak. Gittiğimi sanacak ama. Jin'i gördün değil mi? Birazcık can dolmasını bekliyorum. Döndün mü lan Jin? Dönmüş abi adam. Dönmek ne kelime, şurada Sylas vardı ya. Saniyelik göründü gitti adam. Tüh.
Dayı sen iyisin. Jhin buradan geliyor. Önüme Sylas çıkacak. Çıktı bile. Kardeş eski ben yok. Eski ben yok. Çako senin var ya, soldaki misin lan? Kesin sağdaki. İkisini bir kestim. Kopyayı kesip gerçeğini kestim. Sen gel buraya. Sen gel, penta atıyorum beyler. Kışkırtmayı yerse penta. Penta. Ola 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 lan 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 salın lan. Salın lan. Tüh. Oğlum gene sekiz K, bunlar bunu alır, ben döneyim. Aksiyon maksiyon almıyorum. Sat bunu. üç K para. Ne alalım? Karşı A D. Çoğu A D. Moruk şak bozu çekiyorum. Oğlum ne oluyor lan? Beni de bekleyin. Beni de iki tane şey alacaktım. Kırmızı alacaktım ama alamadık. Hello diyeceğim birazdan. Vallahi dedim baba beş kişinin arasına girerim, korkmuyorum. Çünkü hayvanım. Öl lan. Şuna vurayım sen öl. Gel. Ya azıcık bak kaçar gibi yapayım. Yok yemedi. Aşağısı karıştı. Şuna çarp atalım. Az bir adım atsaydı adama sekecekti biliyor musun? Tak tak tak, bu da gitti. Ulan oyun bitecek. Jhin neredesin lan? Jhin döndün mü lan Beyze? Vallahi dönmüş. Ne ara gittin? Dayı oyun biter mi? Bak kaşınıyor. Kaşınıyor. Öyle gider gibi yaparım, bir anda alırım seni. Böyle böyle keseyim mi seni? Gel sabaha kadar vur. Dönmem lazım ya. O bin sekiz yüz can var. Çok bir can değil bu arada. Yapma yapma. Lan insafsızlar, biriniz yardıma gelin. Kule alıyorsunuz orada. Aa iyi, oyun bitmedi. Süper. Sen ne yapacaksın? Şunu da çekiyorum. sekiz bin iki yüz can yaptık. Oyunun bitmemesi benim işime yaradı aslında, güzel oldu. Adam penta atacak. Oğlum onlar barona mı gitti? Vallahi barona girdiler şu an. Oo, buraya yardım lazım. Ben aralarına girerim ama sonrası ne olacak? Bizim takım geliyor. sekiz bin iki yüz canla kime atlasak orada? Vallahi en az canlı olanı atlıyorum. Şunu bir çıkarırsak aradan. Öl lan. Öl lan. Bunu da aldık. Yapacak bir şey yok. Gittik beyler. Direkt C C'ye soktular bizi, yok ettiler. Beyler destek. Aha. Onun meleği gitti. Yok ettiler bizi be. Aman Allah'ım. Çok güzel vurdun da. Kaybediyor muyuz yoksa? İmkanı yok. Bizim on adamlarla kapışıyor. Jhin base attı. Burada bir şey yok. İkisini de kesiyor lan. Helal olsun lan or sana. Eh. Nasus'un ultisi yok ama. Kesersen güzel. Kaçırmazsan da kaçacak gibiler. Tamam, devam etme. İksiri tazeleyelim. Şimdi Jhin'in meleği yok. Jhin'e atlayabilirim. Az şey yapın. Oha. Uf, güzel yaptım. Minyona vurma, adama vur. Ah lan, şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Biri skill'i yanlış yere açtı ya. Tamam, problem yok. Ayakkabı yükseltmem lazım. Burada ne yapıyor? Sen burada ne yapıyorsun? Son anda var ya. Son anda gidiyordun az kalsın. Şunu indirin arkadaşlar.
Vurun, ben buradayım. Tamam, flash atacağı yerde bekliyordum. Aha. Vuramadım mı? Nasıl vuramadın lan ona? Kaçın kaçın. Kaçın abi. Abi kaçın kaçın kaçın. Kaçın lan kaçın lan kaçın lan. Tamam, problem yok. Kaçın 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 kaç. Kaç oğlum. Yavaşlatmana sokarım senin. Yapma yapma oğlum ya. Aha, kaçtık mı lan? Hayır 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 hayır. Çok kötü oldu bu. Savunun savunun, ölmeyin. Kapışmayın, savunun, biz geliyoruz. Tek fight'a biter bu oyun. Ölmezse, ölmezlerse iyi. Vayne çok güzel vuruyor da Vayne'i oynatmıyorlar. Tamam, inhiyi verebiliriz. Çıkın çıkın çıkın. Abunları koruyun. Lissandra geliyor. Ee, benimki Jhin ya, benimki Jhin. Tamam tamam tamam, kayıp vermedik. Ayakkabı yüksel artık be. yedi yüz elli diyorsun. Tamam, Lissandra geldi. Sakin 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 sakin, vermeyeceğiz oyunu. Ben bir gelebileydim süper olur. Çok güzel yaptın da orayı. Vayne vuruyor. Vayne vuruyor. Vayne vuruyor. Ben geleceğim. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Vurun. Bu hayvana vurun. Şu hayvanı bir çıkaralım. Kaçırttık bunu. Şu kopyayı keselim. Devam. Vayne geberdi orada. Sağlık olsun. Süpersin. Şuna da at. Şuna at. Şuna at ultini. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gider gibi yaptım. Merak etme, ben bunu keserim. Ben bunu keserim. Yakalarsam keserim. Ölürsem biter oyun. Ölürsem oyun biter. Allah kahretsin. Evet, dakika otuz üçte oyunu bitirmemiz lazımdı. Nasus'a karşı yapılmaması gereken bir uzatma oldu arkadaşlar. Ama bu video falan süperdi bence. Dediğim gibi biraz şanssız anlar yaşadık. Sonda benim E'nin Jhin'e gitmemesi gibi. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Aşağıdan da hype atabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.